Onno Ustam, benim sorunum iki yüz dokuz bin kilometrede olan bin dokuz yüz doksan beş E iki yüz L P G'li Mercedes aracımın seyri halinde giderken özellikle üçüncü viteste devir bin yedi yüz elli iki bin iki yüz arası gelen gür gür diye garip sesler. Devir yükseldiği zaman ses kesiliyor. Acaba neden kaynaklanıyor? Şimdiden çok teşekkür ederim. Sayın Ahmet Özsoy, e, siz de takdir edersiniz ki, e, duymadığım sesler konusunda herhangi bir yorum yapma şansım yok. Ses bir algılamadır ve bu algılamanın yönlenmesiyle de sesin geldiği bölgelerde araştırma yapılır ve, e, nedenleri de tespit edilir. Ancak ihtimaller var. Ben size, e, bahsi geçen bu ihtimallerden biraz bahsedeyim. E, ses öncelikle araçtan geliyor dediğiniz zaman hani devirle alakalı falan olmasıyla da, e, tahmin ettiğim motor bölgesinden geliyordur. Bu hava filtre kabının gevşek olması, kapağının iyi kapatılmaması veya hava filtre elemanının orijinal ve uyumsuz olması ile titreşim yapmasından kaynaklanabilir. Hava filtresinin gaz kelebek ünitesi bağlantı hortumunun patlak olması da benzer sesler yapar. Egzoz manifoldu, egzoz borusunun manifolda bağlantı contası veya vidalarının gevşek olması, kopuk olması, egzoz borusu veya susturucunun patlak olmasından da benzer sesler oluşur. İyi günler.